Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir gün önce, yani dün salı günü benim soru cevap soru sorun ben demiştim. Birazcık karışık oldu ama soru sorun demiştim ve soruları sordunuz. Bugün o soruları <laughs> cevaplayacağım. En sevdiğin renk? Sarı lacivert, siyah, kırmızı, beyaz. Zaten bu kadar sevdiğim renkler. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Bu ne? ERTNA. Bir soru daha. Hangi dizileri izliyoruz? <laughs> Neler var ki? Evet, izlediğim olarak hangi diziyi izliyorsun dediğinde Sadakatsiz, Çukur, Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı. Kaç kardeşsiniz? Ben bunu kaç kere söyleyeceğim? 3 kardeşiz. Bir ablam var. 11 yaşında bu sene girdi. Ben ortancayım. Bu sene 9'a gireceğim. En küçük kardeşim bu sene 4 yaşına girecek. Anladın? Efe falan 9. Nasılsın Efe, beni tanıyor mu? Bir kere şunu söylemek istiyorum sana. Tanıyor mu diye bir şey olmaz. Sen kaç yaşındasın kardeşim ya? Sen kardeşim de değil. Beni tanıyor mu? Ya senin var olduğunu ben bilmiyorum. Seni nasıl tanıyacağım? Hangi takımlısın? Fener. Evet, sıradakine geçelim. Bir dakika, geçemedik. Pardon, pardon, pardon. Telefon düzelsene. Bu ne? Soru cevap çekiyorum. Doruk ağacım, sen niye çıktın? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmişsinizdir. Kanalıma unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.